Bilecik Belediye Başkan Vekili Melek Mızrak Subaşı'nın kayınvalideleri Nalan Subaşı hayatını kaybetti. Bilecik eşraflarından Yusuf Subaşı'nın eşi, Yiğit ve Berat Subaşı'nın anneleri Burcu Subaşı ve Bilecik Belediye Başkan Vekili Melek Mızrak Subaşı'nın kayınvalideleri Nalan Subaşı dün vefat etti. Cenazesi bugün öğle namazına mütakip Dedeoğlu Camii'nden kaldırılarak şehir mezarlığına defnedildi. Cenazeye Bilecik Valisi Şefik Aygöl, Milletvekili Yaşar Tüzün, AK Parti Bilecik İl Başkanı Serkan Yıldırım, S T K ve siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri ve çok sayıda seveni katıldı.
Sayın Valim, Allah kabul etsin.
Aday adaylar birlikte.
Alay alay geziyoruz. Sayın Valim, evde Bunlar işte ya.
Aday adaylar beraber diyor.